Sevgili aday öğrencilerimiz, değerli izleyicilerimiz, tercih günleri boyunca sizlere hangi fakültemizin ya da hangi bölümümüzün sizin için daha iyi uygun olacağını bulmak adına gerçekleştirdiğimiz bir dizi video var biliyorsunuz. İşte bu videolarımızdan birinde daha yine sizlerle birlikteyiz. dokuz Eylül Üniversitesi'nin çok sayıda akademik birimi var ve bu akademik birimlerin her birini üst düzey yöneticilerinden dinliyoruz. Sizin sorularınıza cevaplar bulmaya, bunları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz ki tercih sürecinde size bir nebze daha yardımcı olabilmek adına. Ve şimdi sırada Denizcilik Fakültemiz var. Denizcilik Fakültesi Dekan Vekilimiz Profesör Doktor Sayın Durmuş Ali Deveci bugün bizimle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam şimdi biz e, programın başında e, özellikle hocalarımızdan istiyoruz ki ana hatlarıyla fakültemizi bir tanıtalım. E, Denizcilik Fakültesi nedir? Hangi bölümler vardır? Kaç öğrencisi, kaç hocası vardır?
Hı hı.
Bunlarla ilgili bir genel bilgi alabilir miyiz sizden?
Öncelikle te- e, davetiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam.
E, fakültemiz e, kısaca bir tanıtacak olursak genel hatlarıyla e, ülkemiz deniz ilgi ve çıkarları doğrultusunda e, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ilk olarak eğitim öğretime Deniz İşletmeci Yönetimi Yüksekokulu'na başlayıp arkasından iki bin dokuz yılında fakülteye dönüştürülmüş olup deniz işletmeciliği e, bölümüyle eğitime başlamıştır. E, arkasından e, Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği bölümü bin dokuz yüz doksan altı yılında eğitime başlamıştır. Daha sonra e, iki bin altı yılında Gemi Makineleri İşletme Mühendisliği bölümümüz e, kurulmuş ve eğitime başlamıştır. Son olarak da bu yıl ilk defa mezunlarımızı verdik. Lojistik Yönetimi bölümümüz e, iki bin on beş yılında e, eğitim öğretime başlamıştır. Fakültemiz e, denizcilik alanında Cumhuriyet tarihinde kurulan ilk denizcilikle ilgili okuldur. Ondan önce İstanbul'da e, bir okulumuz var. E, bu anlamda dört bölümü içeren Türkiye'de yegane bir fakültedir. Yani denizciliğin hem e, işletmecilik, hem lojistik, hem mühendislik alanında e, eğitim öğretim e, hizmetleri e, veren e, fakültedir. Fakültemizin temel misyonu biraz önce de bahsettiğim gibi ülkemizin deniz ilgi ve çıkarları doğrultusunda toplam kalite, e, emniyet, güvenlik, çevre felsefesiyle e, lisans ve lisansüstü eğitim öğretimi hizmetlerini veriyor. Bu hizmetleri tabii denizcilik, e, ulaştırma, işletme ve yönetimi ve mühendislik alanında e, eğitim öğretim hizmetleri veriyor. Ayrıca tabii fakültenin e, ve üniversitenin misyonu doğrultusunda E, bilimsel araştırma faaliyetlerinde bulunuyor ve toplumsal çok sayıda e, hizmetleri gerçekleştiriyor. Ee, biraz önce söylediğim gibi e, birçok konuda da e, vizyonunda e, eğitimde mükemmeliyet merkezi, e, biliminde öncü olmak e, vizyonumuz bulunmaktadır. Bu e, vizyon çerçevesinde e, geçen yıl e, Gemi Makineleri İşletme Mühendisliği bölümümüz Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmiş ve MÜDEK, yani Mühendislik Eğitim Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği tarafından akredite olmuş bir bölümdür ve bir ilki başardık, gerçekleştirdik bu anlamda. Yine fakültemiz, e, e, üniversitemiz içerisinde de iki bin bir yılından beri I S O dokuz bin kalite yönetim belgesine sahiptir. Son olarak da e, iki bin on dokuz yılında iki bin on beş versiyonunda kalite belgemizi güncellemiş bulunuyoruz. Bunun dışında İzmir gibi güzel bir şehirde, tarihsel olarak denizci bir şehirde bulunuyor olması büyük bir avantajdır. Dünyanın en eski limanı yine Urla'mızda, çok sayıda Aliağa'da olsun, İzmir'de olsun, Ege bölgesinde olsun limanlarımız var. Denizci bir şehirdeyiz. Yine üniversitemiz denizci bir üniversitedir. Bütün rektörlerimiz denizciliği ve denizcilik fakültesini daima desteklemişlerdir. Fakültemizde bir diğer özellik elli beş akademik personelimiz var. Ayrıca ayrıca merkezi bir konumdayız. Diğer denizcilik okullarında yaklaşık ona yakın diğer üniversitenin kırka yakın öğretim üyesi de fakültemizde yetiştiriliyor. on dokuz tane araştırma görevlisi, Ö Y P araştırma görevlisimiz var. Böylelikle yetmiş dört öğretim elemanı ve akademisyenle beraber eğitim veriyoruz. yirmi sekiz idari personelimiz var. Yaklaşık olarak şu an itibariyle bin iki yüz öğrencimiz var
Yeni gelecek öğrenciler, kontenjanlar ne durumda peki?
fakültemizde. Kontenjanlarımız e, deniz işletmeciliği, denizcilik işletmeleri yönetimi bölümümüzde yetmiş, e, deniz ulaştırma işletme mühendisliği bölümümüzde yetmiş, gemi makineleri işletme mühendisliği bölümümüzde elli, e, lojistik yönetim bölümümüzde kırk kontenjanımız e, bulunmakta. Biz e, e, dört temel bölümü içeren e, konsantre bir bölümümüz, entegre bir bölümümüz. Tüm bu bölümleri bünyesinde barındıran Türkiye'de başka e, bir fakülte yok. E, Bu anlamda da özgün bir özelliği bulunmakta.
E, onları söyleyebilirim şu anda.
Evet, çok güzel. Ee, şimdi bir şeyi daha açıklığa kavuşturmamız gerekiyor. Ee, bildiğim kadarıyla e, sadece tercih yapıp merkezi yerleştirmeyle e, kazanmakla bitmiyor. Ee, okula geldikten sonra da sanıyorum bir takım özel şartlar ve e, bazı sınavlar daha söz konusu.
Evet. Evet.
Bunlardan da bahsedebilir miyiz?
Evet. Fakültemizde eğitim dili İngilizce. Bir yıl hazırlık eğitiminden sonra dört yıl bir eğitim süreci var. Tabii bizde üniversite sınavını kazanılıyor. Üniversite sınavı kazanmakla da tam olarak bitmiyor. Zaten kılavuzda da belirtiliyor. Arkasından gemi adamı olur raporu gerekli. Özellikle gemi makine işletme mühendisliği ile deniz ulaştırma işletme mühendisliği bölümümüzde gelecek öğrencilerimiz gemi adamı olur raporunu alıyorlar. Daha sonra beden yeterli ve mülakat sınavlarına giriyorlar. Arkasından işte e, dil sınavlarında geçerlerse eğitim öğretime başlıyorlar. Tabii eğitim öğretimde ayrıca da e, gemi makine işletme ve deniz ulaştırma işletme mühendisliği bölümümüzde e, gemi stajları var. Bu stajları da tamamlamadan da eğitim e, bitmiş olmuyor. Hem teorik derslerini hem de e, özellikle deniz ulaştırma işletme mühendisliği bölümümüzde e, üçüncü sınıfın ikinci yarısından itibaren uzun staj ve kısa stajlar şeklinde de stajların da tamamlanması gerekiyor. Üniformalı bir eğitim var Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği ve Gemi Makine İşletme Mühendisliği bölümümüzde. Lojistik Yönetim bölümümüzde ve Deniz İşletmeci bölümümüzde böyle bir zorunluluk yok ama diğer iki bölümümüzde üniformalı hiyerarşik yapıda bir eğitim var. Denizcilik mesleğinin doğası bunu gerektiriyor. Biz gemideki çalışma ortamına öğrencilerimizi hazırlıyoruz. Bu nedenle e, o tutumu, o e, e, davranışı e, ve özellikleri eğitim döneminde kazandırmak durumundayız. Dünyanın da birçok e, ülkesindeki denizcilik fakültesinde bu eğitim, e, zabitan eğitimi bu şekilde e, veriliyor.
Hı hı.
O yüzden e, öğrencilerimize e, beyaz e, elbiselerle, e, işte işbaşıyla, işte e, daima e, hiyerarşik yapıdaki özelliğini korumaya özen gösteriyoruz. E, bu arada şunu da söylemek e, gerekir. Denizcilik tecrübe ağırlıklı bir e, alandır, eğitimdir. E, Türkiye'de en fazla deniz kökenli, deniz tecrübeli akademisyen e, hoca e, olarak eğitim veren e, birim e, Denizcilik Fakültemizdir. Denizde, gemilerde çalışmış kaptanlar e, e, da hoca olarak e, aynı zamanda e, vardiya baş mühendisleri, vardiya mühendisleri de hoca olarak tecrübelerini, deneyimlerini aktarıyorlar.
E, şimdi uygulama ile ilgili kısma birazdan biraz daha ayrıntılı değineceğiz ama öncesinde bir kavrama daha açıklık getirmek istiyorum hocam. E, tabii jargon böyle olduğu için gemi adamı olur diye bir e, rapordan bahsediyoruz ama sadece erkek öğrenci kabul etmiyoruz galiba, değil mi?
Elbette. Sağlık raporu. Evet, kesinlikle. E, gayet başarılı, e, uzak yol e, vardiya mühendisliği ve kaptanlığını alan e, e, mezunlarımız da var. Çok sayıda e, kadın öğrencilerimiz de var.
Denizcilik artık günümüzde e, sadece bir e, erkek mesleği değildir. Kadın öğrencilerimiz de başarılı bir şekilde sektörde e, bizleri temsil ediyorlar. Ülkemize, ailelerine, kendilerine ve denizcilik sektörümüze değer katıyorlar. Kadın öğrencilerimiz de başımızın tacıdır, her zaman bekliyoruz.
Çok güzel hocam. Şimdi o zaman biraz da uygulama kısmından bahsedelim. Biz e, çeşitli vesilelerle fakültenize geldiğimizde gerçekten büyüleniyoruz. E, çünkü muazzam laboratuvarlar e, ve e, gerçekten kendimizi gemide gibi hissettiğimiz özel alanlar tasarlanmış ve e, bunlar eğitimlerde de kullanılıyor.
Evet.
E, biraz bu imkanlardan da bahsedelim isterseniz.
E, tabii ki e, denizcilik e, uygulamalı bir e, alan, eğitim, e, uluslararası bir eğitim. Dolayısıyla biz uluslararası kuralların gerekliliklerini de ve ulusal gereklilikleri de e, sağlamak zorundayız. Zaten e, bu yetkileri almadan da e, e, öğrencilerimizin mezun olduktan sonra ehliyetlerinin geçerli olmuyor. Biz bu anlamda tam olarak altyapımızı sağlamış bulunuyoruz. E, ben e, şöyle söyleyeyim, ana yerleşkemiz Buca Tınaztepe kampüsünde. E, onun dışında Urla'da uygulama merkezimiz birimiz var. Gene İnciraltı'nda e, İzmir Kayıkları ve e, Yelken e, Eğitim Merkezimiz e, bulunuyor. E, denizcilik eğitimi e, çok sayıda simülatör, laboratuvar, uygulama e, birimleri gerektiriyor. Bahsettiğiniz gibi yedi tane İzmir e, kayığımız var. Gene denizdeki uygulama merkezlerimiz için. beş tane e, yelkenli veya motorlu teknemiz var. Bunlar da bir tanesi güneş enerjilidir. İzmir Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle yapılmıştır. Bir tanesi hidrojen enerjilidir. Diyojen adlı bir teknemiz var. Amerika Birleşik Devletleri'nde yarışmaya gitti ve derece aldı. Dediğiniz gibi denizcilik eğitiminde seyir, seyir yardımcıları, liman modelleme, gemi makineleri, gemi dizel ana makineleri, hidrolik, pnömatik, e, haberleşme, ilk yardım, e, temel gemicilik gibi çok sayıda e, altyapı zaten olmadan böyle bir e, eğitime başlanması izin verilmiyor. E, fakültemizin de e, eğitim olanakları, simülatör, laboratuvar ve e, diğer açılardan e, güçlü bir donanımı bulunmaktadır. Bunu gururla söyleyebilirim.
Harika. Bir de uygulama boyutu var. Yani öğrencilerimizin e, zorunlu stajları da var bildiğim kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Onlardan da biraz bahsedelim dilerseniz hocam.
Hem e, Denizcilik İşletme Yönetim Bölümümüz hem Lojistik Yönetim Bölümümüz e, yirmi iş günü e, sektörde e, deneyim kazanması gerekiyor. Yaz aylarında stajları var. Yine aynı şekilde Deniz Ulaştırma İşletme Mühendisliği bölümümüzün ve Gemi Makine İşletme Mühendisliği bölümümüzün de e, kısa ve uzun dönemli olmak üzere E, gemilerde e, ve e, gemi makine işletme mühendisliği aynı zamanda e, karada da e, atölyelerde e, stajları var. E, altı ay ve üçer üçer ay şeklinde e, ve üçüncü sınıfın ikinci dönemi e, ve yaz dönemi birleştirerek gemide geçiyor. Yani bir dönem aslında gemide geçiyor. Bu bizim için çok kıymetli denizcilik çünkü e, hem bir örf, adet, gelenek hem bir deneyim mesleği. E, stajlarına e, dahi e, gayet güzel, başarılı bir şekilde e, bizleri temsil ediyorlar. Yalnız bu sene tabii pandemi dolayısıyla e, karadaki e, gemi işletmelerinde, karadaki denizle ilgili kurum ve kuruluşlarda bakanlığımızın belirlemiş olduğu yerlerde staja izin veriliyor.
Doğru.
Çünkü pandemi dolayısıyla gemilere katılmakta e, bütün dünyada bir sıkıntı yaşandığı için. Umarım pandemi en kısa sürede geçer, tekrar öğrencilerimizle e, denizlerde, gemilerimizde stajlarına e, kazanırlar. Stajlar e, da e, bambaşka dünyayı görüp geliyorlar gemilerde. E, mesleklerine e, bizzat uygulamalı olarak görüyorlar. Zaten biz onları simülatör ortamlarımızda da gerçek gemi e, ortamlarını yaratıyoruz. E, bu açıdan e, eğitimin tamamlayıcı bir unsur olarak e, önemli bir parçası.
Çok güzel. E, pandemiden söz açılmışken şimdi geçtiğimiz dönemi e, uzaktan öğretimle bir şekilde tamamladık. E, yeni dönem için yüz yüze planlanıyor ancak e, durumun ne olacağı hala net değil ve e, belki uzaktan öğretim gibi bir senaryo da çıkabilir karşımıza. Biz herhangi bir durumda eğitimle ilgili hazırlıklarımızı tamamladık mı? Ne durumdayız Denizcilik Fakültesi olarak?
Evet. Ee, öncelikle üniversitemizin e, büyük ve güçlü bir üniversite. E, uzaktan eğitim e, birimimiz var. E, uzaktan eğitim merkezimizin altyapısıyla da kullanarak e, hem sınıf ortamlarımızda, hem e, simülatörlerimizde, hem laboratuvarlarımızda, hem de öğretim üyelerimizin uzaktan eğitimle e, deneyimleriyle, bizim daha önceden de bir yüksek lisans programımız uzaktan eğitim gerçekleştirdiğim için hocalarımız gayet deneyimliydi bu konularda. E, e, hem sınıf kapasitemiz itibariyle, maske, mesafe, hijyen itibariyle e, bütün önlemlerimizi aldık. E, gene e, öğrencilerimizin sınıf ortamlarında da e, daha güvenli bir şekilde emniyet, güvenlik denizcilikte bir numaradır. Biz zaten e, bu pandemi olmadan da bütün öğrencilerimize emniyet, güvenlik konusunda daima e, onların yetişmesini, hazır olmasını istiyorduk. Şu anda da her açıdan e, fakülte olarak e, hem e, laboratuvarlarımızda, hem sınıf ortamlarımızda, hem de e, teknelerimizde e, eğitime hazırız.
Harika hocam. E, son olarak programı bitirmeden önce aday öğrencilerimize bir mesajınız var mı? Onu alabilir miyiz sizden?
E, çok teşekkür ederim. Şimdi e, denizcilik her şeyden önce uluslararası e, bir e, meslek.
E, mezunlarımızın hiçbirisi istihdam sorunu e, yaşamıyor. Geçen e, sene Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisimizin e, üniversitemize gelmişti, oradaki konuşmasında geçmişti. E, e, Ege bölgesinde en yüksek e, e, maaşla istihdam edilen e, e, mezun bizim fakültemiz mezunudur. O yüzden hem istihdamda hem de e, ücret yönden herhangi bir istihdam yönden bir sıkıntı çekmiyorlar. İzmir gibi bir şehir, denizci bir şehir. E, e, fakültemizin e, çok güçlü bir e, deniz tecrübeli ve e, e, alanında çok başarılı akademisyenlerimiz var. Yine e, fakültemizin olanakları, e, laboratuvarları, simülatörleri e, gayet güçlü. Bütün gereklilikleri uluslararası ve ulusal karşılıyor. E, kampüsümüzde e, sosyal kültürel etkinliklerimiz ter, e, var. Aynı zamanda öğrencilerimizle e, eğitim teknelerimizde denizde e, bir takım etkinlikleri, uygulamalarımızı yapıyoruz. Umarım pandemi bir an önce sona erer ve hep beraber öğrencilerimizle e, sosyal kültür anlamda da de, denizde etkinliklerimizi gerçekleştirebiliriz. E, çok sayıda dünyanın e, ülkesinde, değişik ülkelerinden, e, Tianjin, Çin'den, Hong Kong'dan, e, Avrupa'da Finlandiya, e, Gdansk, İngiltere, e, Hollanda, e, yine Rusya, Admiral Makarov, Gürcistan, e, birçok e, e, dünyadaki ülkede yirminin üzerinde e, Erasmus ve ikili anlaşmalarımız var. Yine keza Amerika'dan e, Maine Maritime Academy ve California Maritime Academy ile de ikili işbirliklerimiz var. Bunlar da öğrencilerimize açıktır. Denizcilik uluslararası bir iştir. Mezunlarımız sadece Türkiye değil ancak ayrıca dünyanın birçok ülkesinde bu iş hemen hemen aynı şekilde yapılıyor. Oralarda da istihdam edilebilirler. Sevgili öğrencilerimizi fakültemize bekliyoruz. Eğer bizi tercih ederlerse çok memnun oluruz. Bütün akademik kadromuzla beraber öğrencilerimizi umarım pandemi sıkıntısı olmadan yüz yüze eğitimle buluşmayı bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sevgili aday öğrencilerimiz, bildiğiniz gibi Türkiye'nin ve dünyanın birçok yerinde İzmir deyince deniz akla geliyor. Gerçekten harika sahilleriyle, yılın üç yüz günü güneşli iklimiyle, mevsimiyle İzmir bu anlamda çok özel bir yer. Ve İzmir'de denizcilik eğitimi deyince de dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi geliyor akla. Ve sizler de eğer denizcilik, denizciliğe ilgi duyuyorsanız Denizcilik Fakültemiz sizi bekliyor. Üniversitemiz birçok farklı alanda faaliyet gösteren çok sayıda akademik birimiyle sizleri bir an önce aramıza, e, aramızda görmek için sabırsızlanıyor. Tercih rehberi nokta d e u nokta edu nokta t r sayfasından girip hangi fakültenin hangi bölümünü tercih edeceğinize karar verebilir ve sorularınıza yanıtlar bulabilirsiniz. Bizler de bu tarz videolarımızla size biraz daha yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.